Sayın izleyiciler, şimdi size yemlik uygulamaları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Şu demir olan yemlik biraz yüksekte, öbürü alçakta. Şimdi yüksekte olmasının sebebi gagalarıyla beğenmedikleri yemi attırıp diğer yemi almaya çalışıyorlar. Ben de ben rem, yem rasyonunda hepsini yemelerini istiyorum. Bakın burada biraz yüksek, boyunlarını uzatarak yiyorlar ve gagalarıyla yemleri attırma fırsatı bulam-, bulmuyorlar. Ve yem rasyonu onların en uygun şekilde kepek, mısır, buğday, arpa karışımı yem rasyonum var. Ve bunlar da yeterli zaten beslenmeleri için. Öbür yemlik ise şöyle anlatayım, biraz daha aşağıda ve çukurda. Onun e, yem kontrolü için bir ek aparat koydum. E, gaga alanlarını daralttım. Gördüğünüz gibi. Ve burada tavuk çukurdan biraz aşağıda ama e, o aparatla, parçayla birlikte tekrar yemi dağıtıp aşağıya dökmüyorlar. Görüyorsunuz uygulamaları ve ancak gagaları sığacak kadar geniş alan olduğu zaman bunlar gagalarıyla hemen ne yapıyor? Yemi dağıtıyor. Bütün yem aşağıya. E, beğendiklerini yiyorlar, beğenmediklerini yemiyorlar. Halbuki amaçlanan burada yemin tümünü yemeli. Burada gördüğünüz gibi ne yaptım ben? Bir de tel uygulaması yaptım. İkinci ayara getirdim. Ve telle birlikte o e, kendi e, telleriyle birlikte bakırdan bir tel daha dolaştırıp onların gaga alanlarını daralttım. Ve yükseğe aldım. Öbürüne göre yüksekte. Ve gördüğünüz gibi yemi dağıtmadan amaçlanan şekilde yemekteler. Şimdi tavuk genelde beğendiği yemek, yemi yemek eğilimindedir. Ee, biz de burada ne yapıyoruz? Gerekli vitaminler alabilmesi için yemi karıştırıp veriyorum ben. Doğal yem, yedikleri yem. Arpa kırması. Arpayı pek sevmiyorlar. Onun için attırıyorlar kenara. Diğer mısıra ve e, buğdaya yöneliyorlar. Onun için ben arpaları, arpayı da yemelerini istiyorum. Çünkü arpada da güzel e, aranan yumurtayı ve tavuğun e, beslenmesine uygun değerler var, maddeler var. Görüyorsunuz. Hiçbir yem zayiatım yok.
Kontrollü şekilde yemelerini sağlıyorum. Bakın ne yapmak istiyor? Dışarı attırmak istiyor ama atamıyor. Beğenmediği yemi dışarı atmak istiyor, atamıyor. Ben bunu önlemek için biraz yükseğe aldım. İyi izlerseniz. Ve tel de koydum ki tekrar gagalarını sallattırıp dışarı fırlatmasınlar. Sizler de bunlara dikkat ederseniz, şimdi biz tavuğa her zaman kendi zevkine göre yem vermek zorunda değiliz. Çünkü biz yumurta tavuğu bunlar ve yumurtaya gerekli vitaminleri, proteinleri ekleyebilmek için bunlar şart. Yem rasyonu karışımı şart. Biraz da tavuğun keyfine bırakmamak lazım, dayatmak lazım. Yani sen şunu yiyeceksin. E mecbur kalırsa zaten yiyor. Ama sen bunu gevşek bırakırsan ve aşağıda bırakırsan bunu komple yere indiriyorlar. Beğendiklerini yiyorlar, beğenmediklerini yemiyorlar. Olmaz öyle dava. Sizlere